Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir lokma tatlısı tarifiyle geldim. Yapımı inanılmaz kolay. O kadar kolay ki birazdan siz de videoyu izlerken çok şaşıracaksınız. Lokma tatlılarımızı pet şişede hazırlayacağız. Birazdan göreceksiniz. Hemen şimdi lokma tatlımızın hamuruna geçelim. Hamuru için 4,5 su bardağı unumu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Bardaklarım 200 milimlik bu arada, klasik su bardakları, tam böyle dolduruyorsunuz silme olacak şekilde. Üstüne 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra mayamı ekleyeceğim. Ben böyle bir paket yaş maya kullanacağım. İsterseniz bir paket kuru maya, yani instant maya da kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine suyunu ekleyeceğim. Ilık su olması gerekiyor tabii ki. 2,5 su bardağı ılık suyumu ekleyeceğim. Şu an 2 bardağını ekledim. İyice karıştıracağım. Mayam eridikten sonra yarım bardağı da ekleyeceğim. Hamurunuzu güzelce yoğurun. Böyle cıvık bir hamur olması gerekiyor. Koyu bir hamur olmayacak. Eğer lokma tatlısını daha önceden hazırladıysanız bilirsiniz. Hamurunuzun böyle cıvık, rahat bir şekilde dökebileceğiniz bir hamur olması gerekiyor. İyice mıncıklayarak böyle hamurumuzu hazırlıyoruz. Ben bir kısmını kakaolu yapacağım. Onun için hamurumdan yani hamurumun yarısını ayıracağım kakaolu için. Kakaolu yapmak istemiyorsanız hepsini bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben birazını kakaolu yapacağım. Onun için yarısını başka bir kabın içerisine alıyorum. Hamurumu ikiye böldüm. Yarısını kaba aldım. Üstüne bir paket kakao ekliyorum. Kakaonun rengine göre değişebilir. Benim kullandığım kakaonun rengi çok açık olduğu için bir paket kullandım. İyice karıştıracağız. Bu arada kakaoyu eklediğimiz için hamurun kıvamı biraz koyulaşacaktır. Onun için biraz daha ılık su eklemeniz gerekiyor. Çeyrek su bardağı kadar da ılık su ekleyin. O kısmı galiba videoya almayı unutmuşum. Onun için göremiyorsunuz. Biraz ılık su ekledikten sonra sade hamur gibi cıvık bir hamur olmasını sağlıyorsunuz. Her iki hamurum da hazır. Şimdi üstünü streçle kaplayacağım. İkisinin de streçle kaplayıp sıcak bir yere bırakacağım mayalanması için. İkisini de sıcak bir yere bırakıyorum. Yaklaşık bir saat içinde mayalanacaktır. Hamurum mayalanırken bu arada ben de şerbetini hazırlayacağım. Çünkü şerbetimizin hemen hazırlanıp soğuması gerekiyor. Şerbetim için 3 su bardağı toz şekerini tenceremin içerisine alıyorum. Üstüne 2 su bardağı su ekliyorum.
Koyu bir şerbet olacak, cıvık bir şerbet olmayacak. Yarım limonu şöyle sıkıp içerisine alıyorum. İyice karıştıralım, böyle şekerin tencerenin dibine yapışmamasını sağlayalım. İyice karıştırdıktan sonra ocağın üstüne alacağım. Şu anda kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tutuyorsunuz. Tam 10 dakika boyunca böyle kaynatıyorsunuz. 10 dakikanız bittikten sonra tencereyi ocaktan alıyorsunuz. Soğumaya bırakıyorsunuz. Ben böyle daha çabuk soğuyabilmesi için bir kabın içerisine aldım ve serin bir yere bırakıyorum. Hamurum hazır oluncaya kadar şerbetim de iyice soğuyacaktır. Bu arada pet şişemi hazırlayacağım. Lokma tatlılarımızı dökerken bir pet şişesi kullanacağım. Onun için pet şişemin kapağını kesmem gerekiyor. Böyle bir yuvarlak açmam gerekiyor. Bir tane şişimi şöyle ısıtıyorum. Normal örgü içinde kullanacağınız şişler de olabilir. Yorgan şişi veya döşek şişi de olabilir. Elinizde hangisi varsa onlardan yararlanabilirsiniz. Biraz ısıttıktan sonra pet şişemi deliyorum. Deliğini biraz genişleteceğiz. Lokma tatlılarımızı daha rahat dökebilmek için böyle şekli daha güzel olsun diye bunu delmeniz gerekiyor. Ben normalde lokma tatlısını dökerken böyle krem şanti torbası kullanıyorum ama herkesin evinde krem şanti torbası olmayabiliyor. Ama herkesin evinde bir pet şişe, bir su şişesi olabiliyor. Onun için böyle pratik bir şekilde su şişesinde rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Yani şekil verirken gayet rahat bir şekilde şekil vereceksiniz. Kapağımı temizledikten sonra pet şişem hazır. Hamurumuza geçiyoruz. Hamurlarımız gayet güzel bir şekilde kabardılar. Böyle görüyorsunuz 2-3 misli oldular resmen. Bir saat içinde mayalandı. Tabii kullandığınız mayaya göre de değişebilir. Bulunduğu ortama göre de değişebilir. Mayanız eğer eskidiyse ya da çok etkili değilse biraz geç mayalanabilir ya da bıraktığınız ortam eğer sıcak değilse biraz geç mayalanabilir. Hamurumu güzelce topluyorum. İlkini dediğim gibi ben böyle normalde krem şanti torbasında sıkıyorum lokmaları. Kakaosunu krem şanti torbasına alıyorum. Yani her iki şekilde de göstereceğim. Evinde krem şanti torbası olanlar bunu kullanabilir. Olmayanlar pet şişesi kullanabilir. Kakaolu hamurumun hepsini içerisine aldım.
İlk hamurum hazır. Şimdi ikincisine geçeceğim. Sade olana geçeceğim. Sade olanı da pet şişenin içine alacağız. Pet şişenin içerisine alabilmemiz için önce bir buzdolabı poşetinin içerisine almamız gerekiyor. Buzdolabı poşetinin içerisine aldıktan sonra rahatlıkla şişenin içine aktarabiliyorsunuz hamurunuzu. Bu şekilde rahatlıkla lokma tatlılarınızı pet şişeye aktaracaksınız. Normalde lokma tatlısını dökerken genel olarak böyle elleriyle, yani avuçlarının içiyle sıkıp böyle bir kaşıkla yağın içerisine alıp şekil veriyorlar. Ama biz böyle yapmayacağız. Hiç elinizi bulaştırmanıza gerek yok. Hiç uğraşmanıza da gerek yok. O tür yaptığınızda çok fazla zamanınızı alacaktır. Çok fazla el oyalayacaktır yani. Bu şekilde rahat bir şekilde hiç böyle zorlanmadan, çok fazla oyalanmadan lokma tatlılarınızı hazırlayabilirsiniz. Poşetin ucunu çok azıcık kesiyorsunuz. Ve poşetin ucu tamamen böyle pet şişenin içine girecek. Ondan sonra hamurunuzu sıkıp pet şişenin içine rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bu arada ben küçük bir pet şişesi kullandım. Yani biraz daha büyük de kullanabilirsiniz. Bütün hamurunuzu tek seferde alabilecek bir şişe de kullanabilirsiniz. Böyle göstermelik olması için küçük bir şişe kullandım. Bütün sade hamurumu içerisine alacağım. Hamurum hazır, artık kapağını kapatabilirim. Şimdi lokma tatlılarımızı hazırlamaya geçelim. Tavamın içerisini şöyle yağla doldurdum. Bol yağda kızartacağız. Tavanın altını açtım. Yağımı çok fazla ısıtmayacağım. Hemen böyle ısınmasını beklemeyeceğim. Çünkü eğer ısınırsa böyle ilk döktüğüm lokmalar daha çabuk kızaracaktır. Yani son döktüğüm lokmalara kalmadan iyi ki hemen kızarıp hazır olacaktır. Onun için yağınızı çok fazla ısıtmamanız gerekiyor. Hafiften altını açtım. Şu an yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. O ısınıncaya kadar ben bütün lokma tatlılarımı, yani hamurumu hepsini yağın içerisine dökeceğim. Ondan sonra bekleyeceğiz, böyle yavaş yavaş şişecek, kızarmaya başlayacak. Bu şekilde devamlı böyle karıştırarak her tarafının böyle kızarmasını sağlayabilirsiniz.
Bütün hepsi kızarıncaya kadar böyle bekleyeceğiz. Kızarma süresini kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok böyle kızarmış seviyorsanız biraz daha fazla kızartın. Yok ben az kızarmış seviyorum derseniz biraz daha az kızartabilirsiniz. Yani kızartma işlemini tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada lokma tatlısı ile ilgili bütün düşüncelerinizi, fikirlerinizi ya da aklınıza takılan herhangi bir soru falan varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Lokmalarımın böyle rengi artık dönmeye başladı. İyice böyle kızartacağım. Ben böyle çıtır çıtır yapacağım. Dış kısmı çıtır olacak, iç kısmı yumuşacık olacak. Baya böyle nar gibi kızartacağım bunları. Lokma tatlılarım iyice kızardı. Gayet böyle istediğim gibi oldu. Şimdi bunu yağını süzüp hemen hazırlamış olduğum şerbetin içerisine alıyorum. Sıcak sıcak hemen soğuk şerbetin içerisine alıyorsunuz. Şerbetimizi önceden hazırladık ve iyice soğuttuk. Çıkardığımız lokmaları hemen içerisine alıyorsunuz. İyice böyle karıştırıyorsunuz. Bütün lokma tatlılarının şerbetin içerisine çekmesini istiyorum. Birkaç saniye bekleyebilirsiniz. Yani çok böyle şerbetini çekmesini istiyorsanız bir 40 saniye kadar bekleyin. Böyle az şerbetli istiyorsanız hemen bir 10-15 saniye içerisinde şerbetten çıkarabilirsiniz. Yani şerbetin içerisinde kadar beklerse o kadar çok şerbeti içine çekecektir. Ocağımın altını kapattım çünkü yağım sıcak. İlkini çıkardığım için yağım bayağı kızmış durumda. Onun için altını kapattım. Yağın kendi sıcaklığıyla hemen lokmalarını döküyorum. Şu an yağ o kadar sıcak ki görüyorsunuz, hemen böyle şişmeye başlıyorlar, kızarmaya başlıyorlar. Bütün lokma tatlılarımı döktükten sonra ocağın altını tekrar açacağım. Yani iyice soğutmayacağız. Altını kapatmamın nedeni böyle ilkini döktüğümde yağ çok fazla kızgın olursa ilkleri çok çabuk kızaracaktır. Sona kalanlar biraz geç kızaracaktır. Onun için altını kapattım ocağın. Bu arada sade olan lokma tatlılarım bitti. Yani hamurum bitti. Kakaosuna geçtim. Kakaosunu biliyorsunuz krem şanti torbasına almıştım. Onu sıkmaya başlıyorum. O biraz daha böyle yanlış bir duyu kullandığım için biraz daha böyle küçük oluyorlar.
Şekilli duylar kullanabilirsiniz. Böyle tırtıklı duylar da kullanabilirsiniz. Şekilli şekilli olur. Bunları da aynı ilkinde yaptığımız gibi iyice kızartacağız. İyice kızarttıktan sonra hemen böyle yağını süzüp şerbetin içerisine alacağız. Ve bütün hamurumuz bitinceye kadar böyle devam edeceğiz. Hazır olan lokma tatlılarımızı hemen şerbetin içerisine alıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Şerbetin içerisine biraz bekledikten sonra, şerbetini çektikten sonra tabağa alıyorsunuz. Bu arada hangisi daha güzel şekil aldı yani? Krem şanti torbasında mı daha rahat ettiniz ya yoksa yani pet şişede mi daha rahat ettiniz, lokmalarınızı daha rahat sıktınız diye soracak olursanız eğer, pet şişedeki çok daha kolay oldu yani. Çok fazla zorlanmadım sıkarken. Şekil verirken de gayet güzel bir şekilde şekil aldı. Ama krem şanti sıkma torbasında biraz böyle zorlanıyorsunuz. Özellikle yanlış duy kullandığım için, yani biraz daha küçük duy çıkardığım için biraz böyle iyice sıkmanız gerekiyor hamurun çıkabilmesi için. Onun için yani hangisi diye soracak olursanız pet şişe çok daha rahat oldu. Çok daha iyi oldu. Yani bundan sonra sadece pet şişesi kullanarak lokma tatlılarınızı hazırlayabileceksiniz. Lokma tatlılarımın son hali böyle. Dışı çıtır çıtır, inanılmaz böyle güzel oldular. İçi böyle yumuşacık şerbetle dolu. Tadı, görüntüsü dört dörtlük bir lokma tatlısı oldu. Yani kesinlikle bu tatlıyı deneyin derim size. Hazır böyle Ramazan ayı da yaklaşmışken Ramazan ayında böyle bol bol hazırlayabilirsiniz. Özellikle böyle her şeyinizi hazırladıktan sonra iftardan sonra bunu böyle kızartmaya başlarsanız çok daha iyi olacaktır. Böyle iftardan sonra hemen sıcak sıcak yapıp tüketirsiniz. Daha böyle bomba bir şey olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Bu arada bu lokma tatlısı tarifimin daha çok kişiye ulaşabilmesi için videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.